Katilin yaraladığı kız komadan çıkmış. Eğer konuşursa katili tarif edebileceği sanılıyormuş. Benim korkmayın. Bakın burada da şey yazıyor. Katilin öldürmeden bir gün önce kurbanlarının evine sessiz telefonlar ettiği kesinleşmiş. Bize etmedi. Henüz tehlike yok. Sessiz telefon? Ne var Cansu? Rüya, sen bizim evin telefonunu Haluk'a vermiş miydin? Evet, niye? Evin içini fotoğraflamaya gelecekti bir gün. Uf. Ne var? Yine mi Haluk'tan şüpheleniyorsunuz? Bu sefer biraz fazlası. Küçük bir araştırmadan geliyorum. Fotosata gittim. Orada Haluk'u kimse tanımıyor. Ayrıca... ...dün akşam eve sessiz ama hırıltılı bir telefon geldi. Bunu size söylememiştim. Kaçalım. Açacak mıyız? Hayır, gerek yok. Çünkü içeri girdiğimde kapıyı açık unuttum hatırladım. Pardon. Kapı açıktı da. Yanlış zamanda mı geldin? Yoo. E biz biz sessiz film oynuyorduk. <laughs> <laughs> evet. Bildim. Yabancı iki kelime. Kuzuların sessizliği. Değil mi? Kudu, hado hede, hüdüdüm. Evin içini fotoğraflayabileceğimi söylemiştiniz. Kim, kim söylemişti? Rüya. Önce yukarıdan başlayalım mı? Kim bana eşlik edecek? Oh, e, sen gez. Çekin de. Rahat <laughs> rahat dolaş. Biz senin konsantrasyonunu bozmayalım. Değil mi kızlar? Biz şurada oturup seni bekleriz. Gel, gel. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyorsunuz ya? Hi, hi, hi. Sinirlerimiz bozuldu. Şu cani katil yüzünden. Abi. Abi. Onun hakkında ne biliyorsunuz? Ne ne bir şey okuduk, ne bir şey seyrettik. Ya. Ortalıkta bir dedikodu dolaşıyor ama biz inanmıyoruz. İyi birdir dedi mutlaka. Ay biz sadece bulmaca çözeriz. Peki, yukarıdan başlayalım mı? Rüya sen benimle gel istersen. Hem bana fotoğraflarını gösterirsin. Hayır. Yani o da biraz lanık ben de geleyim hem toplarım. Ben de. <laughs> ben de. Çabuk <laughs> olun. Siz çabuk evden çıkın. Olmaz. Anca beraber, kanca beraber. Sizi bırakmayız. Çıkın diyorum. Polis çağırın, yardım çağırın hadi. <gülüyor> evet. <gülüyor> Nereden başlayayım? Benden başla. Ona dokunma. <laughs> Güzel espriydi. Ama fotoğraflamaya diyorum. Nereden başlayayım? <laughs> o oyalama. Burası senin odan mı? <laughs> a, ben, a, ben. E, nasılsın bugün? <laughs> i̇yiyim. En azından senden daha iyiyim. Zürafaları sever misin? <laughs> ne? Zürafaları sever misin diyorum. Hiç sesleri yokmuş biliyor muydun? Peki o zaman Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde zürafaları var deyince ne yapacağız? Ne saçma değil mi? Ne demek bütün bunlar? Burada neler dönüyor? Hiç. Hiç. Geldiğine çok sevindim. Saçmalıyorum. Evet saçmalıyorsun. Bak sana ne göstereceğim. Kırmızı uçağı yedin biz cani. Kaç Rüya kaç. Yavaş yavaş Hadi dostum seviyorum. Kaç diyorum. Kaç. Ay, kaç <laughs> Ah, tamam. Tamam. İyi misin? İyiyim. Gel gel. Sizi hastaneye götürelim mi amirim? Amirim, mi? mi? <laughs> Gerek yok. Siz gidin ben geliyorum. Ben size bir gazoz ikram edeyim buyurun. Sıkı dövüşüyorsun. Ben ben şey sizi şey sandım çok özür dilerim. Demek beni kandırdın. Senden nefret ediyorum. <laughs> Rüya bir dakika. Gri hücrelerini ameliyat daldırmayı unutmazsın inşallah bayan Sherlock Holmes. Kısaca şer diyebilirsin. Sizi korkuttuysan bağışlayın. Bu civarda bir soruşturma yapıyoruz ve... Müjde! Beykoz kasabını yakalamışlar. Tersizce bilgi verdiler amirim. Yeni bir saldırı hazırlığındayken yakalandı. Üç. Ama sen gidebilirsin. Cani herif. Hayır o bir kadın. Epeydir sizin eve gelip gideni gözlüyorduk. Bunlar sizin. Hakkınızda geniş bir araştırma yaptık. Aa, Enver. Peki yanındakiler kim? Karısıyla çocuğu. Çalıştığı bankadan yolsuzluk iddiasıyla atılmış. Alçak! Alçak! Bu da sizin domates canavarı. Kapımıza domates atan mı? Abo! Ha? Tanıyor musun? Asiye! Demek izimi buldu. Ben, ben yandım! <laughs> oldum. Onun da benden hoşlandığını sanmıştım. Meğer mesleğini yapıyormuş. Aldırma ya. Aşk kağıt gemilere benzer. Bir gün ıslanıp batsa da kağıdın bitmedikçe yeni bir gemi yapıp yüzdürme şansın var. Bazen de benim gibi kağıt gemi yırtılıp ufalanır. <laughs> Telefonda enveri fena benzettim. <laughs> Hadi gel biraz dışarı çıkalım. Hepimizin morale ihtiyacı var. Hadi. Ah, bu sefer ben bakacağım. Belki gelen karın deşenecektir. Çay davet etmiştim de. Merhaba. Merhaba. Sana bir şey verecektim. Bir türlü fırsat olmadı. Evime asmıştım. Sonra sana ait olduğunu düşündüm. Hoşça kal. Haluk. Bekle. Vaktin varsa bir çay iç. Hem daha fotoğraflarımı görmedin.